BusinessHT'den herkese merhaba. Dijital Yatırımcı ile karşınızdayız. Herkesin yakından merak ettiği diye böyle genelleme de yapmayayım ama <laughs> birçoğunuzun merak ettiği halka arzları konuşacağız. 3 şirket var bu hafta, değil mi Burcu? Hoş geldin tekrardan.
Evet, hoş bulduk.
İzyem dedin, Tatlı Pınar Enerji, bir de Ofisyem.
Tatlı Pınar, Ofisyen.
Evet.
Şimdi halka arzların aslında şimdi şöyle bakmak lazım. Belki girizgahı şöyle yapayım. Şimdi senenin başında biz aslında kötü bir endeks performansı izliyorduk ve görüyorduk. Fakat bu halka arzlarla birlikte hem yatırımcı sayısının arttığını hem de bu halka arzların çok iyi getiriler sağladığını görmüştük. Dolayısıyla halka arzlara borsada şu güne kadar, yani endeks böyle işte 28 Mayıs sonrası o yükseliş hareketine kadar aslında halka arz hisseleri daha ön plandaydı. Hem getiri açısından hem işte İlk defa halka arz edilenlerin arasında çok önemli şirketler vardı, çok büyüyen şirketler vardı. Yenilenebilir enerji alanında çok şimdilerde mesela ismini duyduğumuz Astor gibi böyle çok devasa prim yapan şirketler vardı. Dolayısıyla halka arzlar bu anlamda önemli. Bir de benim anladığım, gözlemlediğim daha doğrusu anladığım demeyeyim, enerji şirketleriyle ilgili halka arzlar ayrıca ilgi çekiyor ve dünyada da bu böyle. Küresel halka arzlara baktığımda şimdi küresel halka arz hacmi geçtiğimiz yıla göre, yani bir yıl öncesine kadar tüm dünyada aslına bakarsan düşmüş, %40 düşmüş. En çok düşen sektörler finansal, en çok halka arza artan sektörler enerji olmuş. Ve özellikle bunlar da biz de trende uymuşuz.
Biz trende uymuşuz yani. Güzel.
Şimdi ben Tatlıpınar'dan başlayacağım. Çünkü halka arz tarihleri 9, 10, 11 Ağustos, yani yarın talep toplama başlıyor. Çarşamba, Perşembe, Cuma olacak şekilde hemen Tatlıpınar'ı konuşmaya başlayalım. Şimdi Tatlıpınar ne iş yapıyor? Bir kere ilk önce onu söyleyeyim. %100 yenilenebilir enerji üretiyor bir kere. Kasım 2019'da kurulmuş ve 5 tribünle faaliyete açılmış ve 2021'de de kapasite artışı yapıyor ve 25 tribün ile devam ediyor. 5 tribünden 25 tribüne çıkıyor. Ve son kapasite artışı ile beraber 392 megawatt elektrik üretme kapasitesine sahip. 2023 yılında, yani bu yıl yapılacak ayrıca bir GES, güneş enerjisi santrali yatırımıyla ve RES ile birlikte toplamda 228 megawatt kurulu güce ve 607, 392'den 607'ye çıkacak. Yani %50 neredeyse bir kapasite artışı demek enerji üretiminde. 41 yıllık bir geçmiş Ağaoğlu iştiraki, Ağaoğlu patron İbrahim Ağaoğlu soyadları, ona gireceğim. Yerli ve temiz enerji kaynaklarını çok verimli bir şekilde kullanarak yenilenebilir enerji üretimine katkıda bulunan ve enerjide dışa bağımlılığı azaltmak üzerine çok çalışan firmalardan, faaliyetlerini sürdüren firmalardan bir tanesi olacak. Halka arz fiyatı 22.52'den olacak. Dediğim gibi 3 gün içerisinde. Borsadaki kodu TATEN olacak. Halka arz büyüklüğü TATEN, TATEN.
Tatel. Taten.
Halka arz büyüklüğü gözde 1,5 milyar TL olarak açıklandı. Büyük bir halka arz. Halka arz edilecek oran şirketin %25.04'ü olacak. Toplamda 70.2 milyon adet hisse dağıtılacak. Kimin? Ağaoğlu'nun iştiraki dedik. Şimdi şirket paylarının %47.59'u Ali İbrahim Ağaoğlu'na ait, %32.02'si Hüseyin Avni İbrahim Ağaoğlu'na, %20.38'i Akdeniz İnşaat'a, zaten bu da iştiraki, 0.03'ü de Alican İbrahim Ağaoğlu'na ait. Bu bildiğimiz Ağaoğlu'nun Tabii soyadları A olduğundan dolayı farklı. Aslında iştirakler. Onların grup şirketleri. Katılıma göre düşebilecek pay tahminleri. Şimdi burası önemli çünkü halka arzlarda yatırımcılar halka arza girdiklerinde biliyorsun çok çok küçük lotlar geliyor böyle tavan tavan gitmelerine karşın elde edilen halka arzda başvuru yaptığınızda elde edilen pay senedi sayısı oldukça az. Tahmini olarak söyleyeceğim. 500 bin lot katılım olursa sadece 99 lot gelecek. 1 milyon katılım olursa 50 lot, 1.2 milyon katılım olursa 41 lot, bu 1.6 milyon katılıma çıkarsa sadece 30 lot gelecek. Yani aslında
Muhtemelen yine çok düşük bireysele düşecek.
çok düşük bir 2 milyon katılımcı olursa da sadece 25 lot girecek.
Hı hı. Evet.
Hani çok önemli bir halka arz, fakat halka arzdan gelebilecek paylar katılımcı sayısı arttıkça çok çok düşük. Az önce en son söyledim, yani 562 TL'lik bir pay gelebilir.
Düşüyor. Hı hı.
Ve bundan sonrasında tabii halka açıldığı ilk gün belki emir göndererek almaya çalışmak ya da ondan sonrasında talebi olur mutlaka şirkete. Fakat hani halka arza dağıtımdan çok bir pay belki beklememek lazım. Biz bunun sonrasında bu halka arzlara olan ilgi nasıl devam eder? Az önce işte Astor'dan bahsettim. İşte özellikle enerji şirketlerinin bu yılki performansından bahsettik. Dün Enerjisa'nın bilançosu mesela iyi geldi. Enerji şirketleri bu dönemde oldukça revaçta. Bundan sonrasında da bu şirketlere yatırım yapmama konusunda böyle bir rehberlik olsun, akıllarında bir şey olsun diye anlatmaya çalışıyorum.
Tabii.
Şimdi
Ama tabii enerji şirketleri için dediğin gibi hani sanki biraz daha doğru zamanmış gibi değil mi? Yani biraz rüzgar onlar için arkadan esiyor tabii.
kesinlikle öyle. Onlar için doğru yerde, aslında dünyada onun için doğru yerden esiyor. Çünkü yenilenebilir enerjiye aslına bakarsan mahkum da gibiyiz. Çünkü hem bu biliyorsun küresel ısınma, işte El Niño vesaire maliyetli oluşu şu bu derken şimdi yenilenebilir enerjiyi de bir kez kurmak ve tesis etmek ilk etapta daha pahalı, fakat ondan sonrasında geri dönüşümü daha kolay olduğunu söylemek lazım.
Tabii. Hı hı. Hı hı.
Ve kendi kendine hani böyle yıllar içerisinde başa baş noktasında da daha çabuk gelen şirketlerden bir tanesi. Şimdi hasılatlarını söyleyeyim. 2020 yılındaki gelirlerini söylüyorum, özür dilerim. 20,5 milyon TL, 2021 yılında 300 milyon TL. Yani 2020'de 20 milyondan 2021'de 300 milyon çıkıyor.
Hı.
2022 yılında 1 milyar TL geliri var. Yani çok ciddi büyüyen bir şirket. Tüm enerji şirketlerinde olduğu gibi bu aslında neden bu kadar hızlı primlendiklerini de belki bize açıklıyor.
Tabii. Gösteriyor.
Şimdi 2021 yılındaki artış oranı %1360 olmuş. Yani 300 milyona gelene kadar, sonrasında da işte 250 milyon artış, 1.03 milyar TL. Tamamen elektrik üretimine dayanıyor. Ve özellikle RES bünye, şimdi bu enerji firmalarında az önce söylediğim gibi bir kez RES'ler kurulduktan sonra kademeli olarak devreye alınabiliyor diğerleri. Bu da tabii ki hem enerji üretimini artırıyor hem de diğer taraftan gelir üretimini artırarak katkıda bulunuyor gelirlere. Şimdi Yatırımcıların bilmesi gereken en önemli şeylerden bir tanesi 6 ay boyunca ihraççı pay satışı yapmayacak, ortaklar pay satışı yapmayacak 6 ay boyunca. Bunlar da oldukça önemli. Herhangi bir satış ya da bedelli sermaye artırımı açıklamalarından kaçılacak. Ancak fiyat istikrarı planlanmıyor.
Bu da yatırımcıyı koruyan bir şey aslında zaten.
Bir şey kesinlikle. Şimdi halka arz gerekçesi, neden bu firma halka arz ediliyor? Buna da tabii yatırımcıların çok dikkat etmesi lazım. Şimdi öz kaynaklarını bir kere güçlendirecek. Bir de tabii yatırım yapacak bu şirket ve dolayısıyla yatırımlarının finansmanı, işte o finansal borçların ana para ve faiz ödemeleri, sermayenin güçlendirilmesi, işte hem sürdürülebilir kurumsal yapının oluşturulması ve halka arz olduğu zaman kamuya da cevap verme yükümlülüklerinin oluşturulup daha şeffaf ve sürdürülebilir olması gibi sebeplerle de halka arz açıyor.
Kurumsal.
Nerelerde kullanacak? %30-35'i rüzgar enerjisinde, yine 35-40'ı GES'inde, %30'u kredi ödemelerinde olacak. Yani halka arzdan elde edilen gelirin %60, 65 hatta 70 oranında RES ve hibrit enerji santralleri kurulumuna harcayacak firma. Tekrar yatırıma dönecek yani. Geri kalan %30-35'inde var olan yatırımlarındaki kredi ödemelerini de alacak.
Şimdilik hep yurt içi yatırımları var ama belki önümüzdeki dönemde onları da sorarız mutlaka yayına geldiklerinde.
Muhtemelen yurt dışı da
Ama en önemli unsurlar bunlar.
geldiklerinde
Şimdi tabii halka arzlarda zamanda öyle bir furya oluşmuştu ki 2020 sonrasında değil mi?
halka arz seferberliği diyelim biz ona.
Seferberliği aynen.
Evet.
Böyle dağlara taşlara değil mi?
İşlere.
Firmalar sürekli bir halka arz konusu.
Kesin o yüzden belki bizim de sorumluluğumuz namelerine
Okumak lazım diyorduk izahnameleri. Bu noktalara hani değinmen de iyi oldu ayrıca.
kesinlikle bu parayı nerede harcayacaklar, onu ne yapıyor, ortakları kim, şirket ne kadar gelir elde etmiş, bu kağıt üstünde bu geliri böyle yoksa gerçekten faaliyet alanı buna uygun mu?
Evet. Hı hı. Hı hı.
Yani göstermelik bir gelir mi değil mi?
Tabii.
Bunları çok iyi anlamak lazım. Dolayısıyla biz de elimizden geldiğince anlatıyoruz. Şimdi İzdemir, bu da en merakla beklenilen halka arzlardan bir tanesi.
Hı hı.
İzdemir Enerji Elektrik Üretim Aliağa'da süperkritik termik santral kurmaya başlanmış ve bu süreçlerin de tamamlanmasını takriben buradaki şirket Çin Halk Cumhuriyeti'nden China Machinery Engineering ile de şirketine de ihalede bulunmuş. Yani burada yurt dışında bir tane daha ortaklığı var. Bir tane kurduğu termik santralin. Onunla beraber ayrıca da bir yabancı ortaklığını da söyleyeyim diye bunu anlatıyorum. Şimdi bu tabii ki hem gerekse ekonomi, kendi yurt içi ekonomimizi kaldırmak hem istihdam yaratıyor diğer taraftan.
Tabii.
Ayrıca asıl önemlisi olan kritik ekipmanlar var bu sektörde. Süperkritik kazan, türbin jeneratör ve baca gazı arıtma sistemlerini de anahtar proje olarak teslim alıyor. Ve bunların dışında şimdi belki biz böyle okurken işlerle ilgili izleyicilerimiz de hemen çağrıştırma yapmayabilir ama desalinizasyon, demineralizasyon, atık su arıtma, soğutma kulesi, işte elektrostatik filtre ve analiz laboratuvarları, deniz suyu ve izale atım üretimlerinin montajı ve devreye alınması işlerini yapıyor. Ve bu seviyede de projede bu yönüyle ülkemizdeki bu katkıyı maksimum seviyeye çıkarmayı hedefleyen firmalardan bir tanesi. 19 TL'den halka arz olacak. 2 gün süreyle 10-11'inde İzenerji olacak. Bunun büyüklüğü diğerinden daha fazla, 2,6 milyar TL büyüklüğünde bir halka arz. Halka arz oranı açıklığı %24 olacak yine. Ve ortakları %85,44'ü İzdemir Demir Çelik'e ait. Diğeri %7,45'i Şahin Koç Çelik'e. Burada da yine gelirlerine baktığım zaman kısaca geçeceğim bunu birazcık daha. Ben şunu da söyleyeyim. 500 bin katılımda burada 185 lot gelebilir. 2 milyon katılımda yine 46 lot gelebilir.
Yine düşük paylar.
Ama şeye göre, Tatlıpınar'a göre bir tık daha yüksek.
Diğerine göre bir tık daha yüksek.
%50 bir tık daha yüksek. Hani bunu da halka arz büyüklüğü daha fazla olduğu için yatırımcıların aklında bulunsun diye.
Peki.
Şimdi gelirleri 2020'de 884 iken 2022 yılında 6,7 milyar TL. Bu da çok ciddi bir tabii 2020'de %20 olan brüt kar marjı 2022 finansal tablonun %45'ler seviyesine ulaşmış.
Ciddi bir büyüme.
2020-21 yıllarında özellikle finansman giderleri sebebiyle o dönem net zarar oluşmuş ve bu yabancı kredi çok kullanılmışlar o zaman. Onun kur farkı sebebiyle giderine maruz kalmış. Daha sonrasında bunların tablolarını yönetmeye başlamışlar ve net kâra da geçmişler. Ve bu karlılığın da önümüzdeki dönemlerde de yine devam etmesi bekleniyor. Son olarak ihraççılardan, evet, bir de şunu da söyleyeyim.
Borçlar ödenmiş yani.
Bu da yine ihraç pay satışı yapmayacak, ortaklar tarafından pay satışı yapmayacak bir yıl boyunca. Az önce Tatlıpınar'da 6 ay demiştim.
6 aydı.
Bunda bir yıl boyunca yine herhangi bir bedelli sermaye artırımı ya da ekstra bir halka arz söylenmeyecek.
Bir yıl.
%20 ile fiyat istikrarı planlanıyor. Bu da güzel.
Süper. Peki.
Ve halka arz gelirlerini nerede kullanacak? Onu da hemen söyleyelim. Yine kaynak elde edilmesi, refinansman, şirketlerin ortaya çıkması, kurumsallaşma, işte değer yaratacak şirketlerin fonlanması, yeni sermaye bulma, bilinirlik ve tanınırlığının da belirtilmesi, kurumsal kimliğin güçlendirilmesi gibi sebeplerle ya da onlara yatırım yapılacak.
Farklı sektörlere mi yatırım yapılacak?
Belki daha başka yabancı yatırımcı, doğrudan yatırım da gibi olarak da düşünebiliriz. Bunu şirketin kurumsallığı ve bilinirliliği arttıkça ve yenilenebilir enerji alanında ya da daha doğrusu enerji alanında faaliyet gösterdikçe sadece orada belki kısıtlamamak lazım.
Peki.
Çünkü çok daha geniş bir perspektifte iş yapıyor diyelim. Yani atık su arıtmadan işte elektroklorlamaya kadar, işte tribünlerin o malzemelerine kadar bir sürü aslında yerde ekipmanda iş de yapıyor. Burada da gene halka arz geliri nerede kullanılacak? Hemen söylüyorum, %65'i 75'i GES'te.
GES kurulmasında kullanılacak. %30-35'i de işletme sermayesinin tekrar finansmanı için kullanılacak. Yani hepsini tekrar iki şirkette, Ofis Yem'i yarın anlatırız belki ondan da bahsederim ama %65-70'lik kısmını tekrar RES, GES ve hibrit enerji santrallerinin kurulmasına harcıyor şirketler ki bunlar da oldukça olumlu olarak söyleyebileceğimiz unsurlar.
Yani bizim vaktimiz var ama senin vaktin yok diye bilmiyorum. Ofisime girsem mi diye düşündüm. İstersen hani çok kısa bir söyle.
Çok hızlı, çok hızlı.
Çünkü manşeti de öyle çıktık.
Tamam, bu da şimdi 27-20'den olacak.
Bari eksik kalmasın.
İki gün gene 10-11 Ağustos.
Hı hı. Bugün ağırladık kendilerinde.
OFSYM kodu. Öyle mi?
Onlar yeni fabrika yatırımları zaten düşünüyorlar içeride.
Evet, kesinlikle.
Aynen.
Bu daha küçük bir halka arz gözde.
Hı hı.
618 milyon TL tutarında.
Evet öyle.
Şimdi ne iş yapıyor? Yem sektöründe faaliyet gösteriyor. Karma yem sektörü, hububat, yağlı tohum, işte bitkisel üretimden elde edilen değirmencilik, nişastasıdır, yan gelirler, işte küspe gibi ve bunların hayvan
Daha katma değerli üretimlere de odaklanacağız dediler.
odaklanacaklar.
Tabii.
Şimdi işte işleyip vitamin, mineraller gibi premiksler bunda hayvancılığa genellikle sektör.
Hı hı. Yönelik malzemeler. Evet.
Ama dediğin gibi hem besi yem grupları, süt yem grupları, kuzu başlangıç işte şimdi özellikle kedi sütü ürünlerinden küçükbaş yem gruplarıyla diğer kanatlı yem gruplarına da özellikle dönecekler ve bunlar alanında da yatırımlar yapacaklarmış.
Hı hı.
Burada da katılım oranı 2 milyon katılım olduğunda sadece 11 lot geliyor burada.
<laughs> Orada daha da az.
<laughs> Daha da düşüyor. Yani 500 bin katılımda kesinlikle.
Biraz daha sınırlı paylar değil mi? Ne kadarı halka arz ediliyor demiştin?
Şimdi bunun şirket 15.56'sı.
Yüzde düşük.
Yani ikisinde 25-24 demiştim. Burada 20, 15.56, 22.75 milyon adet lot dağıtacak.
25-20. Peki.
7 ortak hemen söyleyeyim. Galip Yeşilbaş, Salih Yeşilbaş %20'şer. Ofis Holding ve Bekir Taşkaldıran 12.50, 12.50'si ana ortak.
3 ana ortak zaten 3 ortaktan oluşan bir şirketiz dedi.
İşte Yeşilbaşlar.
Eski de bir şirket ama evet.
Aynen öyle. Gelirlerini de çok bahsedeyim. Yine az önce söylemeden olmaz. 2020 yılında 1.3 milyar, 2021 yılında 3.1 milyar TL, 2022 yıllarında 7.6 milyar TL. Bunlar da gelirlerini çok artıran %44, %144 ve işte %140 oranlarında.
Arttırabilmiş.
Ve yine satışların maliyeti burada bir miktar artmış. Bu herhalde hem enflasyonist hem de küresel olarak
Tabii. Ham madde fiyatlarının artışından da tabii etkilendi.
ham madde fiyatlarının işte 1.19 milyar TL iken işte sonra 2.87'ye çıkıyor.
Onu da söyledi zaten yayında, evet.
Bu yıl bir önceki yıl 6.94'e çıkıyor. Tabii bu da dediğim gibi küreselden de kaynaklanıyor. Yine bir yıl boyunca ihraç satış yapmayacak, halka arz olmayacak, ortaklar pay satışı yapmayacak ve 30 gün fiyat istikrarı yapılacak. Burada da yine burada özellikle şundan bahsedelim. Mevcut payların halka arz kapsamında satılması sebebiyle Herhangi bir gelir elde etmeyecek olup şirket pay sahipleri, burada az önce isimlerini saydığım şirketler, bence burası önemli olduğu için söylüyorum. Ve yeni payların halka arz edilmesi kapsamında gelir elde edecek ve bu sermaye artış elde ettiği halka arz edileni bu makul bir ekonomik veya finansal gerekçeye dayanmak koşuluyla tabloda verilen aralıklar içerisinde kalınmasına özen göstererek kurtarılacaktır. Ne onlar? Finansal borçları kapatacak, işletme sermayesine katkıda bulunacak ve yeni yatırımlar yapacak. Ve ama diyor ki ortaklar buradan bir gelir elde etmeyecektir diye de yazmışlar.
Yani şirket için kullanılacak tüm bu gelirler diyelim.
Canı da söylemişler.
Çok teşekkürler Burcu aktardıkların için.
Evet.
Bunlar gün içerisinde, yani hafta içerisinde yine geldikçe aktaracağız efendim. Şimdilik hoşça kalın.